iki bin on beş Burası Sultanbeyli, Hakan Serin ve ben Fikocan. Hayat geldi bugün üstüme anne, ağlıyorum ben yine yine.
Sağlık ocağının önünde.
Çektiğim ızdırapları sormayın, kader mi kaldı bugün bak anne. Çektiğim hayat benim üstümde, ağlamakta yine faydam yok. Kaderimi kaderimi sormayın mı? Halimi gören dostlarım bıktı, isyan dolu bugün de hayatımızda. Ağlamakta yine fayda bulam. Sev dedik sevdik, öl dedik öldük.
Fırat gitti. Fırat
Kader bugün de yüzüme gülmedi. Hayat benim üstüme geldikçe lan, ben bıkmışım hayatın üstünde. Kafa kafaya geldiğim Azrail'le.
Lan valla Fırat kaynana gitti.
Üstüme geldi tüm Türkiye'yle. İsyan isyan, yine isyan. İki dostum var yanımda ustam.
Fırat!
Ben bugünüm de kaderimi yine isyanı çektim bugün de anne.